Herkese mutfağımdan merhaba. Şerbetli irmik tatlısı tarifiyle geldim. Hemen hızlıca yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ön hazırlığımdan bahsetmek istiyorum. Şerbetimi hazırladım. iki buçuk su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı sudan bir parmak daha fazla suyumu hemen kabıma aldım. Her zamanki gibi içine küçük bir parça limon ekledim ve böyle kaynattım. Şimdi kenara alıyorum. Oda sıcaklığına kadar soğumasını bekliyorum. Hemen tatlımın hamur aşamasına geçiyorum. iki buçuk çay bardağı kadar irmiğim var. bir adet yumurtam, bir çay bardağı kadar yoğurdum, bir çay bardağı sıvı yağım var. Hemen karıştırma kabıma alıp onları bir karıştırıyorum önce. Dediğim malzemeleri karıştırdım. Şimdi bu aşamada bir paket kabartma tozumu ve kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum ve elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi hemen yoğurmaya başlıyorum. iki çay bardağı un ekledim arkadaşlar. Kontrollü olalım. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Şimdi tepsimi yağlıyorum ve şekil verme aşamasına geçiyorum. Birebir ölçülerim ve püf noktalarım açıklama kısmında da her zaman var. Tekrar hatırlatmak istedim. Tatlılarımı yuvarlak misketler haline getirdim. Bir ceviz büyüklüğü yapmak istedim. İstediğiniz boyutu verebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Tatlılarımı şimdi fırından çıkardım. Yaklaşık bir otuz otuz beş dakika kadar yüz seksen derecelik fırınımda kaldılar. Şimdi o ilk sıcaklıkları biraz çıksın istiyorum. Şöyle bir beş dakika kadar böyle dinlendireceğim. Ardından oda sıcaklığında beklemiş şerbetini üzerlerine gezdireceğim. Tatlılarıma şerbetini ilave ettim. Biraz da çekmeye başladı. Gerekirse tepsimin içinden şerbet takviyesini yapacağım. Yani üstlerine tepsimden şerbetimi dökeceğim. Böylece üstleri kurumamış olacak. İlk yarım saat ara ara bunu yapalım. Sunum aşamasında görüşelim. Tatlılarım masama gitmek için hazır. Hindistan ceviziyle süslemek istedim. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.